Harflerin mahreçleri. Mahreç, harflerin çıkış yerlerine denir. Kur'an harflerinin mahreçleri dudak ucundan göğse kadardır. Bu bölümde harflerin çıkış yerleri öğrenilecektir. Harfler kelime içinde birbirine bitiştirilerek yazıldığı için şekillerinde kısmen değişiklik olur. Aşağıdaki harfler kendilerinden önce olan harflere bitişirler. Fakat kendilerinden sonraki harflere bitişmezler. Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav, Lam elif. Elif. Boğazın alt tarafından, göğse bitişik yerinden çıkar. Elif'in harekeli olarak yazılanı da vardır ki buna hemze denir. Hemze daha ince okunur. B. Dudakları kapattıktan sonra açmakla çıkar. Bu harf ince bir şekilde ve kuvvetlice okunur. T. Dil ucunun üst ön dişlerin yukarısına dokunmasıyla çıkar. Açık, ince ve kuvvetlice telaffuz edilir. F. Dil ucunun üst yüzünün üst ön dişlerin uçlarına dokunmasıyla ve dil ucunun biraz dışarı çıkmasıyla ince, peltek ve yumuşak şekilde okunur. Cim. Dil ortası üst damağa kuvvetli bir şekilde dokundurularak çıkarılır. İnce okunur. H. Boğaz ortasından boğaz biraz sıkılarak yumuşak bir şekilde okunur. H. Boğazın başlangıcından boğaz biraz açılarak ve hırıldatarak çıkarılır. Kalın okunur. Dal. Dil ucunun üst ön dişlerin yakın yerine dokunmasıyla çıkar, ince okunur. Zel. Dil ucu biraz dışarı çıkarılarak dil ucunun üst ön dişlerin uçlarına dokunmasıyla çıkar. Peltek, ince ve yumuşak bir şekilde okunur. R. Dil ucunun az gerisinden dişlerin etlerine dokunmasıyla çıkar. Harekesi esre olursa ince, üstün ve ötre olursa kalın okunur. Z. Dil ucunun alt ön dişlerin uçlarına dokunmasıyla çıkar. İnce ve keskin bir şekilde okunur. Sin. Dil ucunun alt ön diş uçlarının biraz aşağısına dokunmasıyla çıkar. İnce bir sesle okunur. Şın. Dil ortasının üst damağa dayanmasıyla çıkar. Akıcı bir sesle okunur. Sad. Dil ucunun alt ön dişlerin yarısının biraz yukarısına dokunmasıyla çıkar ve daima kalın okunur.
Dad. Dilin yan taraflarının üst azı dişlerine dokunmasıyla her iki yandan çıkar. Daima kalın okunur. Telaffuzu zordur. T. Dil ucunun üst ön dişlerin diş etlerine yakın yere dokunmasıyla çıkar. Kuvvetli ve kalın bir sesle okunur. V. Dil ucunun biraz gerisinin üst yüzü, üst ön dişlerin uçlarına dokunmasıyla çıkar. Kalın ve akıcı bir şekilde okunur. Ayn. Boğazın ortasından boğaz biraz sıkılarak çıkarılır. Açık ve yumuşak bir şekilde okunur. Gayn. Boğazın ağız boşluğuna yakın bir yerinden ağız boşluğuna doğru çıkar. Yumuşak ve kalın bir sesle okunur. F. Üst ön dişlerin uçları alt dudağın içine hafif dokunmasıyla çıkar. Yumuşak ve ince okunur. Kaf. Dilin kökünden çıkar. Kalın ve kuvvetli bir sesle okunur. Kef. Dilin kökünden kaf harfinin çıktığı yerin biraz aşağısından çıkar. İnce ve kuvvetli bir sesle okunur. Lam. Dil ucunun iki yanı üst ön dişlerin etlerine dokunmasıyla çıkar. İnce ve hafif bir şekilde okunur. Mim. Dudakların üst üste gelmesiyle çıkar. Açık, ince ve gunneli bir sesle okunur. Nun. Dil ucunun üst ön dişlerin etlerine dokunmasıyla çıkar. Açık ve yumuşak bir şekilde okunur. Vav. Dudakların büzülerek ileri doğru uzatılmasıyla çıkar. Açık ve yumuşak bir şekilde okunur. H. Boğazın göğüsle birleştiği yerden çıkar. İnce ve akıcı bir sesle okunur. Lam elif. Bu, lam ve elif harflerinin birleşmesiyle yazılmıştır. Bazen ayrı ayrı, bazen de la diye uzatılarak okunur. Y. Dil ortasının üst damak ortasına dokunmasıyla çıkar. Açık, yumuşak ve ince bir sesle okunur.